Yani haftanın bir günü bizim güç antrenmanımız vardır.
Güç antrenmanımız. Şimdi o güç antrenmanlarından birini yapacağım. Evet sevgili seyirciler. Bugün değerli hocam Murat Hoca'nın spor salonuna geldik. Bize e, kickbox hakkında bilgiler verecek. Savunma tekniklerinden gard alma, kombinasyonlar, tekme atma, e, yıllardır kickbox yapıyor. Aynı zamanda profesyonel maçlarda hakemlik yapmaktadır. Yani maç yönetiyor. Değerli bilgilerinden faydalanmak için şimdi kendisiyle bir sohbete başlayalım. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, iyiyiz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun hocam.
Mekanımızı şenlendirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Böyle bir şeye yürüyüp de bu çabanızdan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Kickboksu biz tanıtamadık. Kickboksu bilen vahşet diye biliyor. İki bilen birbirine hiçbir şey yapamaz. Ha, bilen bilmeyene vahşettir. Belirli teknikler arasında geçen bir oyundur yani bu. Kuralları var. Kuralsız, kanunsuz değil. Yumruk atmanın bir tekniği vardır. O yumruğu kafayla yakalamanın bir tekniği vardır. Tekme atmanın bir tekniği vardır. Tekmeyi nasıl yakalayacağını, nasıl karşılık vereceğini. Yani, yani sakatlanmaların en en azı kickboksta görülmüştür.
Sakatlık olmaz yani. Minimum.
En minimum, en azı. Ölümler ve sakatlanmalar kickboksta yok denilecek kadar az. Önce iyice bir terletirim. İyice kaslarını esnetirim, ısıtırım. Ondan sonra tekniğe, taktiğe başlatırım. Vücut soğukken kesinlikle ve kesinlikle ona ne ayak açtırırım, ne tekme attırırım, ne yumruk attırırım. Yani onun için.
Anladım. Belli bir sıralaması, belli bir dizaynı var o zaman.
Ha, dizaynı var tabii canım. Ve ben antrenmanlarda mesela birçok şeylerde antrenman biter, ondan sonra şınav mekikten bitirirler. Ya adamın zaten canı çıkmış. Bitmiş. Sonunda da bir de şınav mekik. Ben bunu en başta yaptırırım. Şınavını mekiğini. En sonunda ben soğutmayla bitiririm antrenmanı. Daha onun yani bitmiş antrenmana bir de şınav mekik eklemem. Bunu başında yaparım, ısıtırken yaparım. Ki yani o çocuğu yorgun yollamayayım ben buradan. Soğutmayı yaptırıp dinlenmiş olarak, yani spor dinlendirir, yormaz.
Anladım hocam. Kickbox'u biraz öğretir misiniz? Hem seyircilerimiz de öğrensin, hem ben de bir şeyler yapmaya çalışayım. Isınmadan başlayıp da gard almaya kadar, ondan sonra yumruk atmaya, kombinasyon, tekme atmaya kadar, işte soğumaya kadar bunları bir e, bana bir öğretir misiniz, gösterir misiniz? Daha önce benim biraz bir yapmışlığım var, geçmişim var ama e, tabii ki sizin engin bilgilerinizden, değerli bilgilerinizden istifade etmek isteriz, faydalanmak isteriz.
Estağfurullah.
Yani o yüzden size geldik.
Estağfurullah.
E, bize zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Dur.
Koşmaya vakit harcamayalım. En hızlı ısınma tekniği iptir. İki dizimden de operasyon geçirdim. İp atlamak bana yasak.
Tamam, siz...
Ya e, şş, tekniğini şöyle bir ufaktan göstereyim.
Ben atlarım hocam.
Çok kendini yormuyorsun. Yani bunun dansını da ederim sana ama şu anda o riske giremeyeceğim.
Hocam hayır hayır.
Ee, karnını içeri çekiyorsun. Kendini düşürüyorsun. Şu yetiyor sana. Sonradan tık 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 gidersin.
Tamam.
O kadar atlamak yetiyor sana. Çok.
Normalde ne kadar? Biz şimdi e, tabii o kadar atlamayacağız. Normalde ne kadar atlanıyor bu? Ne kadar süre ısınıyorsunuz, ısıtıyorsunuz?
Ya ben e, şimdi mesela müsabaka üç dakika mı? üç dakika atlattırıyorum.
üç dakika.
Yani profesyonel maç üç dakika mı? iki buçuk dakika normal, son otuz saniye bas diyorum. Profesyonel çalıştırdığım çocukların birçoğu artık o dakikayı ezberlemiştir.
Anladım. üç dakika diyorsunuz.
Yani üç dakikayı ezberlemiştir. Ha, e, amatörde de iki dakikadır.
Ben bir biraz atlayayım. Amatörde iki dakika.
iki dakikadır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. üç round ipimizi atladık. Mekiğimizi, şınavımızı yaptık.
Evet.
Şimdi söyleyeyim mi, içer misin?
Yok yok, gerek yok.
Sağ kolu şöyle gerdiriyoruz. Şimdi eldivenlerimizi giyiyoruz.
Tamam.
Şimdi bizim işin temeli guard.
Gard.
Guard dediğin zaman ayaklar bir omuz boyu açık.
Evet.
Sağ ayağının topuğu
Şöyle.
sol ayağın topuğunda çeviriyorsun. Parmak uçları karşıya bakıyor. Ayaklar bir omuz boyu açık.
Evet.
Dizler hafif kırık. Sağ el kulağının yanı, sol el burnunun ucunda.
Evet.
Dirsekler kapalı. Aç, arkadan gözükmeyecek dirsekler.
Evet.
Burada vücudun iki tane hassas yeri var. Karaciğer, çene. Dirseklerini açarsan karaciğeri açmış olursun. Çeneyi açmış olursun. Karaciğerden darbe alırsan nefesin kesilir. Çeneden darbe alırsan şarteli kapatırsın. Hiçbir şey hatırlamazsın. Esneyeceğiz. Gücümüzü yumruk atarken gücümüzü ayağımızdan alacağız. Sol direk, sol baş parmağımızın üzerine kalkıyoruz.
Topuk oturuyor, diğeri kalkıyor. Sağ. Dirsekler kapalı. Sol. Bu. Bu. Sol. Sağ. Sol. Evet hocam. Evet. Evet. Kollar, dirsekler kapalı. Evet. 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 Evet.
Evet.
Torbaya uzaksın.
Uzak mıyım?
Uzaksın ve hatalı vuruyorsun. İtiyorsun torbayı. Torba sallanıyorsa torbayı itiyorsun demektir.
Ne yapmamız gerekiyor hocam?
Daha, biraz daha içerisine gireceksin. Gücünü ayağından alacaksın. Torba zıplayacak, sallanmayacak. Bu e, torba masum değildir. Sallanan torba seni sakatlar. Yumruk atmayı bilmeyene kesinlikle ve kesinlikle torbaya sokmayacaksın. Yoksa o kendi kendini sakatlar. Gireceksin içeri. Bu.
Tamam hocam.
Zıplayacak yani. Uzaksın. Biraz daha gir içeri. Gir.
Ama sanki böyle çok etkili vuruşlar çıkaramayacakmışım gibi geliyor bana.
Gir biraz daha. Ama bakın uzakta zaten etkili vuruşu. Kolun mesafesi bitiyor. Ama buradan daha etkili. Bu etkili olmaz. Bu etkili.
Anladım. Anladım.
Bu etkilidir.
Tamam hocam, deneyeyim.
Şu etkilidir. Ama bu etkili olmaz.
He.
Yani mesafe gitmiş olur. Etkisi gider. Ama burada etkilidir bu. Şu.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Deneyeyim.
İttin yine.
Yine sallanıyor ya.
İtiyorsun ama.
Tutuyorum değil mi?
Evet. Bak topukların yerde. Dönsün şu topuk.
Dönsün.
Dönsün. Gücünü dizinden al. Ayağından al. Diz, bel, kalça. Daha gir biraz daha içeriye. Evet. Kolun aşağıda, buradan. Bakın. Boksörler buradan dövüşür. Boksör buradan dövüşür. Çünkü yumruğu kafasıyla yakalayabiliyor. Ama kickboksta yumruğu kafandan ne kadar yakalarsan tekmeyi kafandan yakalayamazsın. Onun için buradan dövüşmek zorundasın.
Anladım hocam.
Yani bizde çene ve karaciğer. Çene, karaciğer. Çok önemlidir. Yani buralardan darbe almayacaksın.
Çene karaciğer.
Buralardan darbe almayacaksın. Al gardını. Aparkat. Direk. Direk. Kırık. Bunu yapalım, tamam mı?
Oo.
Çok güzel. Evet. Bam bam bam. Titreyerek dizini vur. Oradan geçmiş olabilir.
Evet. Gücün tamamen buradan alacaksın, tamam mı?
Aha.
Şu.
Heh.
Şu. Bak.
Deneyeyim bakalım.
Şu dönecek. Dirsek karnının içine gelecek. Buradan çıkacak. Buradan vuracaksın.
Tamam.
Koldan değil yani.
Tamam hocam.
Ayağından alacaksın.
Tamam deneyeyim.
Eğil. Çık yukarı. Aynen bu. O ses çıkacak.
Bir sağdan bir soldan mı? Sallanmaya başladı ama. Kötü vurmaya başladım çünkü.
Aynen bu. Çok güzel. Tutma kendini, daha rahat. Enerjini bitirme.
Enerji bitti.
Güç olmazsa olmazlarımızdandır. İstediğin kadar teknik taktik bil. Gücün olmasa bu işte başarıyı elde edemezsin.
Başarı elde edemeyiz.
Madalya alamazsın. Yani haftanın bir günü bizim güç antrenmanımız vardı.
Güç antrenmanımız. Şimdi o güç antrenmanlarından birini yapacağım. Hocamız bizi yönlendirecek. Evet hocam, nereden başlıyoruz şimdi?
Şimdi yürüme bandından başlayalım.
Şuradan yürümeden başlayalım. Evet.
Çok güzel.
Bitiriyorum mu burada?
Bitiriyoruz. Şimdi dips'e gidiyoruz.
Dipse mi geçiyoruz?
Evet, başla.
Başlıyorum.
yirmi saniye. Çok güzel. Değiş.
Diz çekme yapacağız.
Bekle, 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 bekle. Başla.
Çok güzel. Bravo. Yeterli. Başını döner sonra. T R X'e geçiyoruz.
Şimdi T R X'e geçiyoruz.
Evet. Çek. Bravo. Çok güzel. Bravo.
Bir daha mı?
Bir daha. Yeterli. yirmi saniye tamamladık. Dirsek, dirseklerimize barfix çekiyoruz. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yeterli. Direnç lastiğine geçiyoruz.
Dirseklere barfix yaptık. Uhu. Güzel. İşte bu.
Evet, gir. Yeterli. Görme işine geçiyoruz. Evet. Çok güzel.
Bir de geriye değil mi?
Evet. Yeterli. Halata geçiyoruz. Evet. Gir.
Bu sonuncu koşmam var ya, on numara oldu.
Normalde bunu kaç tur yapıyoruz hocam?
Bu parkur beş dakika yirmi saniye sürüyor. Bunu iki tur yapıyorlar, daha üç tur yapan olmadı.
Tamam hocam, teşekkürler. Bir, bir tane söz duymuştum ya ee, bir programda. Hız, kuvvet ve isabet diye. Gerçekten çok hızlı olmamız lazım, güçlü vurmamız lazım ve isabetli olması lazım, değil mi?
Şimdi e, her şeyden önce kendine güveneceksin.
Özgüven.
Ama özgüvenin yüksek olmasını. Ama asla karşındakini küçük görmeyeceksin.
Çok güzel hocam söylediniz.
Sen daha önceden o kişiyi knockout etmiş olabilirsin bir maçta. Ha ben bunu nasıl olsa yeniyorum deyip de onun karşısına çıkmayacaksın. Çünkü bu işin temeli antrenman, antrenman. Adam öyle bir çalışır ki o knockout ettiğin bir adamdan dayak yersin. İdmansız olursan.
Tabii bunu,
Yenilirsin, maç kaybedersin. Yani bu işte kendine her zaman güven. Ama asla karşındakini küçük görme.
tabii bu rövanşlarda zaten oluyor bu.
Yani bunları çok yaşadığımız, çok gördüğümüz, çok şey, şey yaptığımız şeyler.
Çok oluyor. Değil mi?
Anlatabildim mi? Benim gençlere tavsiyem egolu insanlardan ders almamaya çalışın. Egolu insanlar karşındakine bir şey öğretemez. Çünkü kendinden daha yüksek kimseyi göremez. Yani altı sefer dünya şampiyonu olmuş insanları görüyoruz. Ama hiçbir tane şampiyon yetiştiremediler. Yani dört sefer dünya şampiyonu olmuş, beş sefer dünya şampiyonu olmuş, bir tane şampiyon yetiştirememişler.
O zaman kendine yetmiş ama başkasına yetemiyor.
Ant yani antrenörlük başka bir şeydir. Yani yani bu yani bu işi bilmek, şampiyonluk başka bir şeydir.
Tabii ki.
Bu işi bilmek başka bir şeydir. Bu işi karşı tarafa aktarmak başka bir şeydir. Antrenörlük başka bir şeydir. Yani bu sabır isteyen bir şeydir, sevgi isteyen bir şeydir, özveri isteyen bir şeydir. Yani karşındaki çocuğunu senden daha üst seviyelere, sen sıfırdan alıp da senden daha iyi seviyelere getirebiliyorsan, onu ondan gurur duyabiliyorsan antrenörsün. Ama onun yüksek seviyesine kıskanıyorsan, onu hazmedemiyorsan bu işi.
Çok güzel bir şeye değindiniz hocam gerçekten. O zaman ya şöyle bir tane deyim var yani, boynuz kulağa geçer diye. Bunlar herhalde boynuzun kulağa geçmesini istemiyorlar galiba. O anlattığınız tarzdaki, tarzdaki insanlar.
Şimdi bakın e, boynuz, boynuz, yani boynuz kulağa her zaman geçer.
Geçsin abi, boynuz kulağa geçsin, ne olacak yani?
Ama bir duvara çarptığın zaman boynuz kırılır, kulak yerinde kalır.
Oho.
Sağlam olan kulaktır.
Doğru. Çok güzel söylediniz.
Yani boynuzun kulağa geçmesine aldanmayın o kadar. O boynuz kırılır, o boynuz düşer. Ama kulak yerinde kalır. Sağlam olan kulaktır. Siz her zaman kulak olun, boş ver.
Çok teşekkürler hocam.
Kavgayla sokakta hiçbir şeyi çözemeyiz.
Çok güzel hocam.
Hiç trafikte tanımadığın insanları insanları öldürüyor. Anlık bir şeyler, anlık öfkeyle. Gel stresini at, sinirini at, öfkeni at. Yani bu işi yapan bir kişi sokakta kolay kolay kimseye kıyamaz. Acır. Yani bilir ki onun çok rahat üstesinden gelebileceğini, onun çok daha etkili canını yakabileceğini. Onun için Yani ondan korktuğundan değil, ona acıdığından ona kıyamaz.
Kavga etmeye gerek yok.
Sokaklardaki yani hiçbir şeyi çözemezsiniz, bitiremezsiniz. Yani bitmiyor. Yani çözüm o değil, çözüm o bitmiyor.
Teknikleri öğreniyoruz.
Savunmayı, savunmayı.
Savunma sanatı olarak bunu öğreniyoruz ama aslında biraz da sabrı öğretiyor bize. Yani sabırlı olmamız gerektiğini. Ya içimiz şöyle düşünün, elimizde bir kuvvet var, bir güç var ama onu kullanmıyoruz. Aslında sabırlı oluyoruz. Onu biz kendi içimizde boşaltmak için, yani stresimizi atmak için spor salonunda aslında o e, kinimizi o torbaya kusuyoruz diyebiliriz yani. Kavga etmeye hiç gerek yok.
Aynen öyle.
Gerçekten e, çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Değerli vaktinizi, değerli bilginizi bizimle paylaştığınız için.
Her zaman beklerim.
Çok sağ olun gerçekten.
Ya, mekan sizindir, her zaman beklerim. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim hocam.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Stres atmak için e, spor yapmamız lazım. Kickbox yapmamız lazım. İçimizdeki herkesin içinde bir e, kızgınlık duygusu, bir nefret duygusu, bir kin duygusu vardır birilerine karşı. Ama bunu gidip de birilerine sataşarak içimizden atmayalım. Bunu spor salonuna gidip dediğim gibi Murat hocamızdan mesela ders alabilirsiniz. İçinizdeki o sıkıntıyı, o stresi torbaları yumruklayarak, kombinasyonlar yaparak atabilirsiniz. Çok güzel bir stres atma biçimidir diyebiliriz buna. Eğer bu tarz içeriklerin, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmanızı bekliyorum. Videolarımı beğenmenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.